Değerli arkadaşlar, hepinizi öncelikle Zonguldak Çevre Koruma Derneği adına saygıyla selamlıyorum. Ayrıca e, bugün e, Çaycuma'da yapımı tamamlanan, içinde yarı olimpik yüzme havuzu da bulunan Atatürk Spor Merkezi'nin e, gayri resmi açılışı nedeniyle e, orada olmak zorunda olan Çaycuma Belediye Başkanı Sayın Bülent Kantarcı'nın da selam ve dayanışma dileklerini de iletiyorum. Evet, çok fazla arkadaşımız söz aldı. Pek çok konuda değerli görüşler ifade edildi. Ben de çok kısaca kentin karşı karşıya olduğu ekolojik sorunlarla ilgili birkaç kelime etmek istiyorum. Şimdi gerçekten kentin en batısındaki Alaplı'dan girip işte Mengen sınırına kadar geçtiğimiz o büyük coğrafyanın her yerinde çok büyük ekolojik sorunlar var. Yani bütün dünyada bir marka değeri olarak kabul edilip işte kentin kültürel, ekonomik gelişimi için bir değer olarak kullanıldığı, kullanıldığı bir anıtsal anıt ağacımız var Alaplı'da. dört bin küsur yaşında olduğu söyleniyor ve onun çevresinde yaşı binin üzerinde pek çok sayıda ağaç var. Yani e, kendi bulunduğu coğrafyadaki tüm canlılara binlerce yıl yaşam olanağı sunulan muhteşem bir ekosistem anlamına gelen Alaplı ormanlarında o ağaçların huzurunu bozacak pek çok uygulamalar yapılıyor. Oralarda işte altın, işte kimine göre bakır madenleri aranıyor. Hemen e, o ağaçların bulunduğu ormanların dibinde e, cüruf işleme tesisleri kurulmaya çalışılıyor falan. Oradan itibaren geldiğimizde o kadar çok e, sorun var ki tüm bunları biz saymaya kalksam herhalde burada akşamı etmiş oluruz. Ama ben özellikle Filyos konusuna sizlerin dikkatini çekmek istiyorum. Neden Filyos konusuna dikkatini çekmek istiyorum? Birincisi şu: devletin tüm kaynaklarında Filyos Vadisi'nden Sakarya Irmağı'ndan Kızılırmak Deltası'na kadar olan bölgenin en değerli ekosistemi olarak söz ediliyor. Yani bunları ifade etmem biraz cahil cesareti. Zonguldak tüm buna rağmen bir su fakiri kent. Bizim gürül gürül akan sularımız yok. Türkiye'de içinde, topraklar içerisinde göl bulunmayan birkaç ilden biriyiz mesela.
Ve bizim en değerli akarsuyumuz. Dünyada su krizinin konuşulduğu, özellikle küresel ısınmayla birlikte su kaynaklarının korumanın bir insanlık görevi olduğunu ifade edildiği bir zamanda kentin en önemli akarsuyun etrafında inanılmaz işler yapılıyor. Filyos Irmağı bin yıllarca sabırla yukarı havzalardan taşıdığı toprakla Çaycuma düzlüğünde bu kentin en değerli tarımsal topraklarını oluşturmuş durumda. Özellikle küresel ısınmayla Akdeniz bölgesinde bizim e, Türkiye'deki gıdamızı sağlayan, e, Türkiye'nin gıda güvenliğini sağlayan, gıda arzına çok büyük katkı sunan Akdeniz bölgesinde tarımın giderek tehdit altında olduğu bir dönemde sadece bölgemizin değil, Türkiye'nin gıda güvenliğinin sağlanması açısından son derece önemli olan o tarımsal topraklar üzerinde farklı kullanımlarla ilgili birçok çalışma yürütülüyor. Bilmiyorum, çıplak gözle gidip gördünüz mü? Eğer e, oradaki çalışmaları çıplak gözle görmeyenlerin inanamayacağı bir faaliyet yürütülüyor. Bu kentin en değerli toprakları bir gecede yayınlanan kararnamelerle endüstri alanı bölgesi ilan ediliyor. Endüstri bölgesinden işte e, çıkarılıyor, serbest bölge ilan ediliyor. Serbest bölgenin bir bölümü endüstri bölgesine devrediliyor. Ve bütün bunlar orada yaşayan halkın, Zonguldaklıların hiçbir şekilde görüşü alınmadan onların tümüyle bilgisinin dışında o süreçlere dahil edilmeden gelişen süreçler olarak devam ediyor. Bir şirkete devrediliyor, o şirket kendi içerisinde başka bir şirket kurup kendi içindeki bilmem kaç hektar alanı o şirketine devrediyor ve orada sözcüğün tam anlamıyla bir talan yaşanıyor. Daha da kötüsü en son e, Bilim Sanayi Bakanı'nın açıklamasından öğreniyoruz ki Filyos Endüstri Bölgesi'nde Türk Petrolleri Anonim Ortaklığı'na devredilen yaklaşık dört yüz beş yüz hektarlık alanın karşılığında yeni bir alan yaratılarak endüstri bölgesinin büyütülmesi için çalışmalar yürütülüyor. Bu şu demek, E, Filyos'tan, e, Filyos Irmağı'nın denize döküldüğü Filyos'tan Saltukova Köprüsü'ne kadar olan bölgenin tamamen tarıma kapatılması, oradaki ekolojik tüm varlıkların beton altında bırakılarak kentin ve ülkenin gıda güvenliğini tehlikeye düşürecek işlerin yapılması demek. Ben özellikle TMMOB bileşenlerinin kendi içinde bulunan meslek örgütleri, bu konudaki uzman örgütlerdir. Oradaki yapılan çalışmaları kamuoyuna daha iyi anlatabilmek için bilimsel raporlar düzenlemesini, oraları yerinde inceleyerek bu raporları kamuoyuyla paylaşmalarının yaşamsal önemde olduğunu düşünüyorum. Bugün doğanın korunması, ekolojik sorunların önüne geçilmesi mühendislik çalışmalarının da zaten en önemli hedeflerinden biri. Bu TMMOB'un katkısı şu açıdan da son derece önemli. Bunu da son cümle olarak ifade etmek isterim. Ekoloji örgütlerinin söylediği tüm sözler tabii toplumda bir değer ifade edebilmesi için belli bilimsel gerçekliğe dayanması gerekiyor. Bugün bunu yapması gereken üniversiteler tamamen susturulmuş durumda. Ve bizim açtığımız bütün davalarda üniversitelerden bilirkişi olarak tayin edilen kişiler ne yazık ki doğanın korunmasını değil, oradaki yatırımın hızlı bir şekilde hayata geçirilmesi için neler yapılması gerektiği doğrultusunda kararlar alıyorlar ve bu kararların büyük çoğunluğu bizim aleyhimize oluyor. Bizim topluma oradaki gerçekleri doğru bir şekilde ifade edebilmemiz için işte TMMOB gibi uzman kuruluşların, Türk Tabipler Birliği gibi işte e, toplum insan yaşamıyla ilgili, top, toplum sağlığının korunmasıyla ilgili mücadele yürüten örgütlerin yapacağı çalışmalar, raporlar çok ciddi dayanaklar oluşturuyor. Ben önümüzdeki dönemde TMMOB İ K K'nın bu Filyos'ta yaşanan olaylarla ilgili bir çalışma yürüteceğine inanmak istiyorum.
Kentteki insanlara, e, orada yaşananları, olan bitenleri anlatabilmemiz için bu son derece önemli. Son söz olarak da şunu söylemek isterim. Maden Mühendisleri e, Odası Zonguldak'ın kentsel politikalarının şekillenmesinde son derece önemli rol oynayan bir örgüt ve bu örgüt geçmişten bu yana kentin önünü açmak için pek çok konuda raporlar düzenliyor ve öncü fikirlerle yol gösterici oluyor. Tabii son dönemlerde bu küresel ısınmayla beraber dünyada çok ciddi politikalar, politik değişimler yaşanıyor. Türkiye Paris İklim Şart, Paris İklim Anlaşması'nın tarafı oldu. Avrupa Yeşil Mutabakatı var. Kentin gelecekte burada verilen sözler ve Avrupa Yeşil Mutabakatı çerçevesinde ekonomik olarak nasıl şekillendirilmesi gerektiği konusunu bugünden tartışmaya başlayıp kente yol gösterici kararların, fikirlerin oluşturulması lazım. Yeni seçecek, seçilecek yönetim kuruluna gelen arkadaşlarımızın da bunu dikkate alarak çalışma yapmalarını diliyor ve sabrınız için hepinize teşekkür ediyorum.